Evet arkadaşlar, bugün steeepro'nun yani öyle bir tane oyun, araba oyunu. Onun 10. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır bekliyordunuz ve o beklenen an geldi. Bu arada bu oyunun gelmesi 11. bölümünde gelmesini istiyorsanız bu video 10.000 like gelsin. Söz, ben size 11. bölümünü çekeceğim. Uzun zamandır oynamıyordum yani. Bir şeyler eklenmiştir artık, değil mi? Evet. Ne yapalım? Her gün gibi ki aynı haritada oynayalım. O harita nerede bakalım? Hangi harita olduğunu unuttum. Hangi haritaydı? Oğlum. Bu. Oynayalım bakalım. Reklamı unutmuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam çıkabilir. Bu normal bir şey. Siz de oyun oynarken çıkabiliyor, değil mi? Evet, başlasın bakalım, başlasın. Burada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, unutmayın. Neyse boş ver. Hadi başla başla. Of. 2 saat daha önce açılır ya. Hadi. Bekliyoruz. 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 Bekleniyoruz. Hala yükleniyor. Ne yükleniyor? Ne yükleniyor? Hadi. Ha, durakladı. Sanırım açılıyor. Hadi be yavrum. Öf. Da bu oyun ha. Oha. Oyun çok kasıyor. Bu grafik ne lan? Ben mi yaptım lan bunu? Lamborghini geçiyor. Şu arabaya binmek istiyorum da binemiyorum. Yavaş. Oha. Lan ne biçim gaz ananı. Ananı. Arabaya bin. Arabaya bin. Arabaya bin artık. Oğlum ben çıkıyorum lan. Nasıl çıkılıyordu onu da unuttum. Çık, o grafik ne lan, çık çık. Grafik ne lan? Oğlum çıksana.
Arkadaşlar 10 gelmeyecek sanırım ya. Lan oğlum. Çık şundan çık. Geri girip duruyor lan. Lan oğlum çıkma. Çık lan şundan. Çık. Heh. Sonunda ya. Ayarlar. Grafiği ne yaptınız lan? Grafikler nerede lan? Grafik. Bassana oğlum. Ne? F 60. Tamam şu kalsın. Kalite de yüksek olmasın be ya. La oğlum alçalmıyor ki bu da. Orta. Orta kalsın. Oğlum oha. Oha. Ya bu nasıl? Heh. Orta olsun bari. Tamam geri dön ya. O neydi lan? Hala kasıyorlar. Bin direkt ya. O grafik neydi lan? Oyun çok kötü kasıyor la. Bas bas bas. Benim evim neredeydi onu da unuttum la. Yani 20 yıldır falan çekmiyoruz. Merhaba polis abi, seviliyorsun. Hem de Tofaş. Uf. Bizde de Tofaş var altımızda ya. Tofaş kral diyenler bir yorum bıraksın ya, sayımızı bilek. Dön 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 yavrum babana dön. Hadi gidelim. Hadi bas gaz. Burada artık sesim geliyor, onu ayarladım. Bir tane uygulama yükledim. Ekran kaydedici diye falan. Onun sayesinde yapabiliyorum. Uf abi ya. Lambo mambo geçiyor. Ferrari geçiyor. Uf. Ne yaptım oğlum ben ya? Ben bildiğin zenginlik oyununa girmişim arkadaş. Onu kim yapmışsa Türk çünkü Tofaş var. Lan yavaş, 57 kasaptan almışsın ya. Lan adam 57 kasaptan almış. Geliyor ben şekil yapıyor. Allah. Şekilli şukurlu ha. Dur ne oğlum ben hani. Öyle bir kasıyor ki. Yani döndüremiyorum yani. Yoksa ben usta şoförüm. Hiç kasa yapmam, bilirsiniz bunu. Evet. Diğer videolarım bunun 9. bölümünü falan. 2. 3. bölümünü izlemeyin tabii. <laughs> Onlar kasa değil de araba kaydı orada. Araba nasıl kaydı? Polis memuru mu?
Onu bilirsiniz artık. Araba kaymasa ben dümdüz yolunda gidiyordum yani, değil mi? Bu benim sanırım eski evimdi ya. Bir bakayım şuralara ne yapıyorlar. Bu evi sevmiştim ha. Oğlum hatırlamıyorum ki benim evim hangisi olduğunu. Hatırlasam ben şu an evdeydim. Dur lan dur. Lan nasıl duruyordun sen? Oğlum dursana. Senin durma sıkıntın mı var kardeşim? Araba durmayı unutmuş. Bari geri geri gel lan. Şunu da göremiyorum ki. Geri gel. Şunu döndür. Neyse şuraya park edecek artık. Sen hareket edemeden duramıyorsun değil mi? Hala ediyor lan. Neyse ben inince hareket etmiyorum. Cakkal. Ben yokken hareket etmiyor bak, küstü hemen. Küserken küstü. No. Güzelmiş ha. Oğlum bu grafik de bayağı abartılı ya. Ne oldu la? Tofaş. Onu bana verin. Niye hareket etmiyor lan bunlar? Kaza mı yaptın taksi? Dur lan ben binebiliyor muyum lan? Dur lan dur. Hadi bin. Ah be. Binebilseydim. Ben seni oradan çıkartamam. Bunu bilmelisin dostum. Ama güzelmiş ha sapsarı. İttirebilseydim bari, onu da yapmamışlar. Allah Allah. Oğlum geri gelsene geri. Bari şuraya geri geri gelmeyi ekleseydi de. Şu oyun kasmasa olmuyor. Sizde kasıyor mu bilmiyorum ama. La oyun nam nam nam. Oha ne biçim gazı ya. Arabamı çalmışız. Dur lan dur. Tamam ben gidiyorum. Tamam burada durmuyoruz. Durmuyor. Oğlum ne arkaya dönüyor? Oyunu oynamayı unutmayı. Ay unutmayı ne alayım? Oynamayı oynamayı. Oyunu unutmuşum lan. Hatta evimi unutmuşum o kadar diyor. Olur lan. Ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır ya sabır.
30 tane gerizekalı burada kasa yapmış. Kaç tane? Bunlar dövüşüyor mu? Ha, araba kayıyormuş, benden. İttiriyorlar sandım. Ekran bir ayarlayabilsem. Hadi bas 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 bas. Sesi geliyor mu? Arabanın bazı sesi geldi. Aç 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 aç. Ha şöyle motor sesi ya. Hiç video çekiyorum anneanne. Bas.
Odan biliyor değil mi? Odan gidiyor.
Hı. Ha odam anneannem geldi ya. Bas kasa aşkım, bas kasa. Herkes tutar seni, bas kasa. Ben şarkıların tam tersini söylemeyi çok severim. Bas bas. Herkes seni tutar. Polis seni tutar. Polisi gördüğüm an. Aa. Oğlum buradan gidiliyor muydu la? Yoksa direkt fabrikaya mı gidiyor? Burası fabrika mıydı? Aleykümselam abi. Sana da aleykümselam abi. Aleykümselam abi. Herkese abi demekten sıkıldım. Sen şuradan fabrikaya gir. Oğlum araba kırılıyordu la. Kırılmıyor. Bu güzel olmuş bak. Ferrari abi önüne halı sereyim, kırmızı halı ya. Kesin Ronaldo'dur var ya. Ronaldo çıkar. Ronaldo. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Benim arkadaşımın iki tane arkadaşımın YouTube kanalı var. İsterseniz ismini söyleyeyim, onlara da abone olabilirsiniz. Ya da olmayın lan. Bana abone olun lan. Ama adını söyleyeyim. Birisi Ömer Miraç Akçay. İkincisi de şey anın. Ben kasa yapmam. Ben kasa yapmam. Geri gel lan. İkincisini söyleyeyim arkadaşlar. Bunu boş verin. İkincisi. Durun arkadaşlar. Hemen durdurup geliyorum. Ne oldu baba?